Şimdi bunların ikisi adeta birbirini e, tamamlamaya, tamamlayan demeyelim de birbirinin zıttı kamili olan hususlardır. Gece ile gündüz gibidir. Bu ahlak-ı hamide, ahlak-ı zemime. Ahlak-ı hamidenin olduğu yerde ahlak-ı zemime, ahlak-ı zemimenin olduğu yerde ahlak-ı hamide olmaz. Biri geldi mi diğeri gider. Peki bu ahlak-ı zemime ne? Ahlak-ı hamideyi gördük. Başta gelen taassuptur. <clears throat> Her defasında ifade etmeye çalışırız. Taassup nedir? İnsanın kendisine ait olana e, doğru, iyi, güzel demesi, kendisinin olmayan şeyleri de e, inkar etmesidir. Bu düşünceden, fikirden, efendime söyleyeyim, e, eşyaya kadar aynıdır. Hatta siyasi partiler, bir insan, e, mutaassıp bir insan bir parti tutsa, onun için en geçerli parti kendi partisidir. En e, geçersiz parti onun partisi olmayan partidir. İşte bu taassubun <laughs> en bariz örneğidir. E, taassup bu. Kendisine ait olan şey en güzel şekilde mükemmel, kendine ait değil mi? O merduttur. Buna taassup diyoruz. E, bu insanın iç tabiatında olduğu müddetçe o insanın mükemmel bir insan e, duygu dünyası taşıması zor, belki de imkansız olabilir. Bu nedenle insanımız bu hali, bu duyguyu ıslah etmesi, aşması lazım. Neyle aşacak bunu? Her zaman söyleriz, e, bir insanın Allah'ı zikretmesi bu hali ortadan kalkmasına vesile olur. Bu halin yok olmasına vesile olur. Ve kulun da en büyük sermayesi Allah'ı zikirdir. Bir insan Cenab-ı Hakk'ı zikrettikçe Allah da o kulunu zikreder. Allah'ın zikrettiği kulun kalbinde Cenab-ı Hakk'ın muhabbeti orayı ihata eder. Allah'ın muhabbetinin, rızasının olduğu insanın şekli, hali, her şeyi değişir ve onda ekmeliyet, mükemmeliyet gündeme gelir. O halde bizi bu duygularımızdan, ahlaki zemimemizden kurtaracak olan yegane vasıta ibadettir. Bilhassa Allah'ı zikirdir. İkincisi hasettir. Haset biliyorsunuz çekememezlik. Her insanda vardır. Ama her insanda vardır diye insan bu duygunun esiri olması çok yanlış. Bu duyguya mağlup olmayacak. Bunu mutlaka insan aşacak. Hatırıma bir e, olay geldi. Hazreti Musa Kelimullah Efendimiz Tur Dağı'na, malumunuz Cenab-ı Hak'la e, konuşuyor Tur'da.
Allah'ın kelam sıfatının tecellisine mazhar olmuş peygamber Hazreti Musa Kelimullah Efendimiz'dir. Halilullah Hazreti İbrahim Efendimiz malum. Hazreti İsa Cenab-ı Hakk'ın Ruhullah sıfatları var. Ee, kelam sıfatının tecellisine mazhar olan da Hazreti Musa Efendimiz. İşte tura çıkıyor bir e, hamal Hazreti Musa'yı tura çıkarken görüyor, dağa çıkarken. Ya Musa, sen şimdi Rabbinle beraber olacaksın. Görüyorsun bak neler çekiyorum. Her gün akşama kadar sırtımda şu yükleri taşıyorum. Allah'ın hazinesinde yok değil ya. Efendim bana e, bir <clears throat> merkep eşek versin de bu yükleri onunla taşıyayım. Ne olur rica et, dua et de bana bir eşek versin. Efendim e, Hazreti Musa Cenab-ı Hak ile e, konuşmasından sonra bu e, ümmetinin diyelim isteğini hatırlıyor. Ya Rabbi senin şöyle şu evsafta bir kulun var, şöyle şöyle işler yapar. Hamaldır. E, der ki ne olur Rabbim bana bir merkep, bir eşek versin de e, şu merkep, şu zahmetten, şundan kurtulayım. Cenab-ı Hak da Hazreti Musa'ya efendim ya Musa tamam ben ona vereceğim ama e, onun komşusuna, onun komşusu var, o da hamal onun gibi. Onun komşusuna bir tane vereceğim, kendisine iki tane vereceğim. Söyle ona kabul ederse hemen ben ona ikram edeyim. Yeter ki kabul etsin. Komşusuna verdiğim, hamal komşusuna vereceğim bir eşeği kabul etsin. Bunu kabul ettiği zaman iki tane de ona ikram edeceğim. Geliyor tabi Hazreti Musa. E, ya Musa benim için Rabbıma e, benim efendime söyleyeyim dileğimi e, naklettin, söyledim mi? Evet söyledim. Ne söyledin? Ha tamam dedi, ben onun istediğini vereceğim ama bir şartım var. Ne o şart ya Musa? Komşusu hamal var ya dedi. Evet. E, ona da bir merkep vereceğim. Kabul ederse kendisine bir tane değil iki tane vereceğim. Yeter ki o kabul etsin. Şimdi de bakalım e, komşuna verilecek bir merkebi kabul ediyor musun? Yok ya Musa, ne ona ne bana. <laughs> Şimdi bunun adına ne diyoruz biz? Haset diyoruz. Evet, bu duygudan insanın kurtulması lazım. Bunlar çok kötü şeyler. Bir menkıbedir. Ama hakikaten bundan kurtulmadığımız müddetçe bir mümin, mümin kardeşinin kendisinden en azından kendisi kadar olabilmesini arzu etmediği müddetçe efendim e, değil kendi e, milletimizin kalkınması, az evvel sohbetimize girerken dünya bazında bir devlet millet olmamız, ne bileyim küçük bir kasaba bile olmamız mümkün olamaz. Evvela bunları aşmamız lazım. Daha Bunun yanında efendime söyleyeyim e, dedikodu iftiradan sakınmak. İftira çok kötü Hazreti Ayşe validemizden. Şimdi bunlardan sakınmak lazım. Sakınacağız Müslüman olarak. Yine hatırıma geldi Hazreti Musa, Ya Rabbi senin bu kullarına ilham et de benim hakkımda dedikodu yapmasınlar. Ya Musa, öyle şey istiyorsun ki bunlar bana bile hatır etmiyor. Benim için bile <laughs> dedikodu yapıyorlar. Sana hatır ederler mi? Yani insanın e, özünde mevcut olan zemime dediğimiz e, bu duyguları aşacak ahlak-ı hamideye sahip olacağız. Olmamız gereklidir. Cehaletimizi, cehalet hakkı bilmemek, hakka ters düşmek, onu tanımamak demektir. Hakkı da tanıyacağız, hakkı bileceğiz. Bizde cehalet e, zamanımızda okuma yazma bilmeme anlamında anlatılıyor ki bu yanlıştır. Cehalet hakkı bilmeme, hakkı tanımama anlamındadır. Bunu yaptığımız zaman efendime söyleyeyim göreceğiz ki o duygular gitmiş, bunların yerine ne gelmiştir? Ahlak-ı hamide gelmiştir. Ee, evvela biz kendi yararımıza kendimizi kazanmış oluyoruz. Kendi yararına kazanılan insan ailesinin yararına kazanılmış olur. O aile içerisinde e, uygun olan insan, geçimli olan insan toplum içinde geçimlidir, millet içinde, dünya içinde geçimlidir diyoruz.